Çokça sorulan da bir soru gerçekten bu konu. Ne zaman ayrılmalı çocukların yatakları?
Yani sıfır bir yaş anne yanı.
Hı hı.
Yani sıfır bir yaş, çünkü çocukların hani gelişimsel olarak stresle baş edebilecekleri bir yaş dönemi değil. Gece korkulu rüya görmüş olsa, bir ses duymuş olsa, sağdan soluna dönse ve yalnız olduğunu fark etse çocuğun ciddi anlamda stres hormonu salgılayabildiği bir süreç. Dolayısıyla annenin yanında olmak çocuğu huzurlu tutuyor. Zaten biyolojik olarak da anne sütü çok aktif ya, özellikle sıfır bir yaşta. Zaten biyolojik olarak da bağlısın farkındaysan. Allah da sistemi öyle yaratmış. Çünkü emziren anneler bilirler, gece kaç kere kalkıyorsun çocuğunu beslemek için.
Hı hı.
Emziren anne değilsen dahi, biberonla besliyorsan dahi biberonla besleme için kaç kere kalkılıyor. Yani çocuk o yetişkin temasına ve o yetişkin yakınlığına aktif ilgi duyduğu bir dönem. Bunu gelişimsel olarak da birebir gözlemliyoruz. bir yaşından üç yaşına kadar, çünkü üç yaşından sonra çocuk kendi kendine uyku düzeni kurma becerisini nörolojik olarak o R E M uykusu döngüsü üç yaşından sonra çocukta oturmaya başlıyor. üç yaşına kadar tedrici olarak ayrılsın diyoruz. Bu ne gibi? Yani işte bir yaşla bir buçuk yaş arasında yine eğer mekan yeterliyse anne odasında ayrı bir beşikte olabilir. Sonrasında oda ayrıldığında hemen çocuk yalnız bırakılması değil de anne bir süre refakat eder, odaya yeni mekana alışmış olur. Ee, sonra anne tedricen yanından ayrılmaya başlar. Bu yanından ayrılmayı da git odana yat uyu gibi değil elbette. Gider, yatırır, uyutur, işte masalını okur, ninnisini söyler. Çocuk uyuduktan sonra odadan ayrılır. Çocuk annenin yanına geliyorsa gece korktum geldim diyorsa anne yanına almaz kendi yatağına. Korktun mu yanına geleyim der, çocuğun yanına gider. Çocuk odasına ayrıldıktan sonra korktuğu ve geldiği zamanlarda da yine çocuk odası esas alınarak ebeveyn desteği verilir ki çocuk anne yanına tekrar geri dönüp alışmasın. Kendi odasında bununla baş etmeyi öğrensin diye. üç yaşa kadar bu ayrılmanın yaşanması esastır. üç yaşa kadar. üç yaştan sonra çocukta, ya ben şunu çok önemsiyorum. Hani mahremiyet eğitiminden falan da bahsediyoruz ya. Çocuk anne babasının özel ilişkisine şahit olmasa, bu özel ilişki çocuğun yanında hiç yaşanmıyor olsa dahi odaların ve mekanların ruhu var. Anne baba, ebeveyn yatak odası mahrem bir alan. O yüzden dinen de bak, sırf çocuk için değil, yetişkinler için bile değil mi?
Hı hı.
Tıklatarak girmek böyle odaya, hani izinsiz girilmeyeceği, hatta yeni bir eve taşındığında bile diyelim arkadaşlarını gezdirirken dikkat edersen yetişkin refleksinde bile yatak odasına girmemek vardır. Yani odada kimse yok, evi gezdiriyorsun. Ama orada bile orası özel bir oda, mahrem bir oda kabul edilir. O yüzden çocuk için de aynı hassasiyeti uyandırabilmek adına böyle fütursuzca girip çıktığı bir oda değil, üç yaşından sonra artık Kapı çalarak girdiği. Aynı şekilde çocuğun odası da. Biz de onun odasına girerken yavrucuğum ben geliyorum diye sesimizi duyurarak girdiğimiz mahrem alan ihtiyacını, o bölge tanımını ona hissettirdiğimiz bir şey olarak yaşatmamız gerekiyor. O yüzden üç yaşına kadar ayrılması, ayrılmış olması esastır. Çünkü ifrat tefrit dengesizliği dedik ya, şimdi çocukla birlikte yatmak çocuğa iyi geliyor falan deyince ben şöyle mesajlar alıyorum bazen, işte bizim çocuk on yaşında hala <laughs> bizimle yatıyor falan. Ya bu artık iyi bir şey değil. Hani nasıl ki iki yaşından sonra çocuğu emzirmiyoruz artık, değil mi? Her şeyin bir sınırı var yani. O yüzden birlikte yatmak da üç yaşa kadar bitmiş ve çocuk odasına alışmış olması gerekiyor.